Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz asal sayı, asal çarpanlara ayırma ve bölen sayılarını bulma ile alakalı. Şimdi asal sayının tanımını bir verelim önce. Asal sayı neydi? Asal sayı, bunu ta ortaokuldan beri biliyoruz aslında. Tanımı şu: bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan, birden büyük olan sayılara biz asal sayılar diyoruz. İşte asal sayılar deyince işte şunlar geliyor karşımıza. 2, 3, 5, 7, 11. Bunun sonu yok ve bunun belli bir formülü de yok. Yani hani bir şey verdikleri zaman asal mıdır değil midir anlamamız gerçekten çok zor. Yani 4 basamaklı bir sayı söylese bu asal mıdır bilemeyiz. Ama her arkadaşın 2 basamaklı bir sayı söylendiği zaman asal mıdır değil midir'i söyleyebilmesi lazım. Mesela 91 sayısı asal bir sayı mıdır? 91 sayısı. Şimdi ilk etapta çoğu öğrenci buna asal diyor. Değil mi diyenler var. Değil. Neden? Çünkü 91 demek 13 ile 7'nin çarpımı yapıyor arkadaşlar. İki tane asal sayının çarpımı. Yani onu demeye çalışıyorum. Yani 29 ile 31'in çarpımı kaç çıkıyorsa artık bilmiyoruz ama bunu bana verse ben baktığım zaman bu asal mıdır değil midir öğrenme şansım yok. Bulma şansım yok. Dolayısıyla size sorma şansları da yok. Ama iki basamaklı olan sayıları söylediğimiz zaman biz bu asal mıdır değil midir'i söyleyebilmemiz gerekiyor. Mesela 87'yi düşünün bakayım. 87 asal bir sayı mıdır? 87. 87 asal mıdır? 87 asal değildir. Neden? Çünkü 8 ile 7'nin toplamı 15 yapıyor. 15 de 3'ün katıdır. Dolayısıyla aslında bu 3'e bölünen bir sayıdır. Hani hiçbir şeye bölünmez gibi duruyor ama 3'e bölünen bir sayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayı asal bir sayı değildir. Buralara kadar bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken hususlardan birincisini söyleyeyim. Bir kere en küçük asal sayı 2'dir. Bu 2. Ve çift olan tek asal sayı 2'dir. Yani başka çift olup da asal olan sayımız yoktur arkadaşlar. En küçük asal sayı 2'dir. Bir de farkları 1 olan asal sayılar da 2 ile 3'tür. Yani şu ikisinin farkı 1 yapıyor diye söylüyoruz. Başka da 1 yapan yok. Bununla alakalı o kadar çok soru var ki bak buraya yazdığım soru, bu soru tamamen bunlarla alakalı. Yani şu maddeyle alakalı sorular. A asalsa arkadaşlar, bir sayı asalsa mesela 19'u düşünün. İki tane tam sayının çarpımı şeklinde yazalım desek 1 çarpı 19 diye yazabiliyoruz. Mesela 7'yi 1 çarpı 7 diye yazıyoruz. Hep 1 çarpı kendisi, 1 çarpı kendisi olarak yazılmış oluyor. Bunu da söyledik. Şimdi gelelim örneğimize. Bak ne diyor. A, B, C 3 tane sayı asal sayılarmış. A sayısı B eksi C çarpı B kare B C artı C kare ise A, B, C toplamı kaçtır? Şimdi diyeceksiniz nasıl yapacağız hocam? Hiçbir şey belli değil. A, B, C diye 3 tane bilinmeyen var. Denklem var. Nasıl çözeceğiz? Bakın birincisi bunu kullanacağız. İkincisi de bunu kullanacağız. Bir kere A sayısı asal olduğundan dolayı öyle söylüyor. Bunlardan bir tanesi kesinlikle 1 olmak zorunda. Yani ya bu 1 ya da bu 1 olmak zorunda.
Hangisi 1 hocam, onu nasıl bulacağız? Ya göz var izan var ya. Yani şurası 1 olabilir mi ya? Bir asal sayının karesi, bir asal sayıyla başka bir asal sayıyı çarpıp toplamış. Sonra öteki asal sayının karesini almış, toplamış, 1 çıkmış. Yok daha ne yani. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O zaman 1 olan bu. 1 olan kesinlikle burası. Arkadaşlar B eksi C 1 ise bak B de C de asal sayı. Farkları 1 olan asal sayılar kimdi? 3 ile 2. Evet. O zaman demek ki bu 3'müş, bu da 2'ymiş diyoruz. O zaman B'yi bulduk, C'yi bulduk. Hepsini yerine yazalım o zaman. Bak şimdi. Bu 3, bu 2. Buraya 3 yazınca 9. 3 ile 2 yazınca 6. 2 yazınca 4. O zaman A neye eşit oluyor? A eşittir 1 çarpı 6, 10, 19 oluyor. Yani 19 çıkıyor. Bakın A'yı bulduk 19 diye. B'yi bulduk 3 diye. C'yi bulduk 2 diye. Toplamlarını soruyor. 19, 3 ve 2. Dolayısıyla sorumuzun cevabına 24 diyoruz. Yoksa burada denklem menklem çözerek bu işin içinden çıkamayız. Yorum sorusu arkadaşlar böyle gelecek. Geldim ikinci soruya. Aynı mantıkla, aynı yorumla soruya devam edeceğiz. Bak ne diyor? A, B, C asal. Bu asal sayıymış şu A. Asal sayısı burası 7'nin karesi olamaz ki. 7'nin karesi demek 7 kere 7 demek. Hani asal sayılar 1 çarpı 7 diye yazılıyordu? Ya da 1 çarpı 13 diye yazılıyordu. O zaman buranın 1 çarpı 7 diye yazılabilmesi için bu üst tarafın 1 olması gerekiyor. B ve C de asal sayı. O zaman B eksi C 1 diyoruz. B buradan 3, C buradan 2. Şimdi kimisinin aklına geliyordur. Yani diyor hocam ya B'nin C'nin yerine 4'e 3 yazalım. 2'ye 1 yazalım. Olmaz. Bakın farkları 1 olan asal sayılar 2 ile 3. Yani B de C de asal sayı diyor. O zaman B ve C'nin yerine birine 3 birine 2 demelisiniz. Başka türlü yazamazsınız. O zaman A kaç oluyor arkadaşlar? Buraya 3 yazdık. Buraya 2 yazdık. Toplamları 5 oldu. Değil mi? Burası da 7 üzeri 1 yaptıdan A 7 yaptı. A, B, C'nin toplamı da 7, 3, 2'den 12 olacaktır diyoruz. Bu da böyle olacak. Evet, dikkat ederseniz bunlarla alakalı sorular. Şimdi şu da mesela, bu da kimle alakalı? Bakın bu da güzel bir soru aslında. Şundan dolayı güzel bir soru. Bu temel kavramları da ilgilendiriyor. Şimdi normalde şu 2'yi görmeyin. Buradan hangi iki asal sayıyı alırsanız alın, topladığınız zaman kaç oluyor? Çift oluyor. Bak ikisi de hep tek ya. Yani bu hariç bütün asal sayılar gördüğünüz gibi tek. Bu da tek, bu da tek olsa burası çift çıkardı. Dananam. O zaman burası tek, burası tek, burası çift oluyorsa orası tek olduğundan dolayı bunlardan bir tanesi çifttir, bir tanesi tektir. Çift olan sadece 2 var, başka yok ki. O zaman demek ki bunlardan birisi 2 olacak. Salla. 2 bu olsun.
O zaman buraya da kaç kalacak? 41 kalacak. Soru bitti. Sorumuzun cevabı 2 kere 41. İstersen 2'yi buraya de, 41'i buraya de, fark etmez. Dolayısıyla çarpımları kaç olacak arkadaşlar? 82 diye bulacağız. Yani güzel bir yorum sorusu. Hani yoksa ya hangi iki tanesini koysak acaba 3 koysak olur mu? 5 koysak olur mu? Böyle yapamazsınız bunu. Burada bu yorumu bulunmamız gerekiyor. Bunları da bu şekilde bu vesileyle öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Asal sayıların bir kısmı, yani bizim işimize yarayacak olan kısmı bu kadar. Geldik asal çarpanlarına ayırma. Şimdi asal çarpanları ayırmanın önce bir hikayesini anlatayım ben size. Yani şundan ziyade şurada nasıl yapıldığını anlatayım. Bunu ilk defa benden dinlemeyeceksiniz sonuçta. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyordu öğretmenlerimiz, hatırlarsanız 120'yi yazıyorlardı. Bir tane çizgi çekiyorlardı. Sonra buradan başlıyorduk. 2'ye bölünür 60 diyorduk. 2'ye bölünür 30 diyorduk. Bir daha 2'ye bölünür. Hani 2'den başlayıp bütün asal sayıları yazıyorduk. Hatırlarsanız 2, 3, o olmadı 5, o olmadı 7. Böyle devam ediyorduk. 2'ye böldük 15. Daha 2'ye bölünmediği için sıra 3'te. Asalları yazıyoruz buraya. Sonra 5. Sonra tekrar 3'e bölünmediği için 5'e bölünecek. Burası 1. Burayı 1'i bulana kadar devam ediyorduk. Sonra diyoruz ki 120 sayısı, hani buraya bakaraktan 120 sayısı 2 üzeri 1, 2, 3 tane var. 2 üzeri 3. Sonra bir tane 3 var. 3 üzeri 1. Sonra bir tane de 5 var. 5 üzeri 1. İşte böyle yazdığımız zaman biz 120'yi asal çarpanlarına ayırmış oluyorduk diyorduk. Diyorlardı. Evet, böyle öğrenmiştik. Böyle yapmayacağız mı? Ben çoğu soruyu böyle yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bakın size başka bir yöntem göstermiş olayım. Mesela şimdi ikinci yol olarak 120 deyince benim aklıma şu geliyor. 12 ile 10'un çarpımı geliyor. Sonra 12'yi de ayıracağım 4 ile 3 diye. 10 da 2 kere 5 diye. 4'ü de ayıracağım 2'nin karesi 3, 2, 5. Sonra toparlayacağım bunları. Şu 2'nin karesiyle şu 2 beraber 2 üzeri 3 yapar. 3 var, 5 var. İşte bu. Bakın aynı şeyi bulmuş oldum. Görüyor musunuz? Ya hocam ne gerek var ya? Yani aynı şey işte falan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar buranın 120'nin küpü olduğunu düşünün. Ya da buranın mesela 120'nin işte 5. kuvveti olduğunu düşünün. Bunu böyle yapamazsınız. Çubuk buradan gider aşağı doğru sarkar. Böyle olmaz. Dolayısıyla sizin burada bunu bu şekilde ayırıp sonra 5. kuvvet ya, bu buraları 5 ile çarpıp 5 ile çarpıp 5 ile çarpıp daha çabuk yaparsınız. Yoksa diğer türlü çözemezsiniz soruyu. Yani kimse de böyle kolay soru sormayacak adamlar tabii ki. Şimdi demek ki böyle ayırıyoruz. Şimdi dikkat edin. 120'yi ayırdıktan sonra şu tabanda yazdığımız sayıları görüyor musunuz? Bunlar nedir? Asal sayılardır.
Bunlar asal sayı ve birbirinden farklıdır. Mesela burada 2 var, burada da 2 var. Olmaz. Bunları tek çatının altına toplamanız gerekiyor. Demek ki burada ne yapacakmışız? Bu sayılar, bu asal sayılar olacak burası ve birbirinden farklı olacak şeklinde yazacaksınız. O zaman düzenleyelim ya da genel bir tanım vereyim. Şimdi bakın A, B, C şu alttaki sayılar birbirinden farklı asal sayılar olacak. Üstteki sayılarda pozitif tam sayı olacak. Yani en küçüğü 1 olmak şartıyla 1, 2, 3 diye gidebilir. Olmak şartıyla K sayısını böyle yazdığınız zaman K'yı asal çarpanlarına ayırmış olacağız arkadaşlar. Mesela bir tane daha mesela soru sorayım. Hani başka bir o dediğim gibi soru sorayım. Asal çarpanlarını nasıl ayıracağız görelim. Hemen şuraya paylaşayım ben bunu. Evet arkadaşlar, bu konu önemli bir konu. Bunlardan soru geliyor bize. Şimdi mesela o dediğim aynı soruyu sorayım hatta dur. Şöyle diyelim. 120 üzeri 5 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali nedir? Nasıl çubuk çekelim şimdi, değil mi yani burada? Şimdi o zaman bu yöntemi hemen şuraya çözeyim size ben. Arkadaşlar önce 120'yi paylaşıyoruz. 120 demek 12 kere 10 demek. Bunun 5. kuvveti. Bu 12 4 kere 3, 2 kere 5, üzeri 5. Bu 8 yapıyor yani 2'nin küpü 3 ve 5. Bunun üstüne 5 geliyor. Bu 5 her birinin üstüne dağılıyor. Çarparak dağılıyor. Mesela 5'i buraya koyunca 2 üzeri 15 yapar. 3 üzeri 5 yapar. Ve 5 üzeri 5 yapar. İşte asal çarpanlarını ayırdık. Hadi, hadi sen de yap. 120 üzeri 5'i böyle yaz. 120 üzeri 5'i al. Böyle hadi böl 2'ye. Böl. Sadece 2'ye böl hadi. 60 üzeri 5 mi diyeceksin buna? Ha böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Hayır. Böyle bu da olmaz yani. Dolayısıyla böyle yapamazsınız. Bunu ne yapmanız gerekiyor? Bu mantıkla yapmanız gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Şimdi bir sayıyı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra ne olacak? Hani niye ayırıyoruz? Hani canımız mı sıkılıyor bizim bununla alakalı? Şimdi bununla alakalı bilgiyi vereceğim. Bir sayıyı asal çarpanına ayırdıktan sonra bize pozitif bölen sayısı, negatif bölen sayısı, 120'yi kaç tane sayı böler falan bu gibi ifadeleri bulacağız. Şimdi sıra onlarda. Evet, şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi dersler.